Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşım, bunu acil dinlemen lazım. Yani aradığın cevap burada olacak. Bir anda böyle bir video çekmek istedim. Ve böyle bir his geldiğinde hemen bunu çekmek lazım. Her zamanki gibi Phoenix sayfasına özel olarak karakter özeti yapıyoruz. Bakalım kimsin? Eğer ki bu bakacağımız şey sana yani uygunsa karakter özetindeki çıkacak karakter, o zaman bakmaya devam ediyorsun. Yok bu ben değilim, kesinlikle bende öyle bir şey yok ve karakterime uygun değil diyorsan o zaman zorla üzerine çekmeye gerek yok. Genel ve kolektif açılımlarda olduğunu unutmayalım. Bunu her seferinde söylememe rağmen hala çok akıllıca yorum yapan arkadaşlarımız da bulunuyor. Evet, şimdi bakıyoruz. Kimsin? Özgüveni yüksek birisin. Sevsen dahi eğer ki senin e, gururuna, onuruna dokunacak, zerre kadar bir şey olacak olursa arkana bakmayacaksın, gideceksin. Saygısızlığa gelemeyecek bir insansın. Seni ufacık eğer ki canını yakacak olursa birisi, depresyona sokacak olursa arkadaşım sen o insanı arkanda bırakıyorsun. Öfken, sinirin, o insana karşı özlemin ya da ne bileyim merhametin değil de daha çok öfken konuşuyor. Öfken konuşuyor. Peki. Ama değişimden geçmiş bir insan var burada. Çok aktif bir enerjidesin. Anladın mı? Aktif bir enerjiye sahipsin sen. Kıskanılan bir insansın. Bu aktifliğini seni kıskanan çok fazla insan var. Sürekli kendini yenileyebiliyorsun. Sürekli yenilenen bir enerjin var senin. <laughs> Bana soracak <laughs> kendini <laughs> kendini en çok ne için yoruyor bu insan? En çok mesela aşk mı, iş mi falan filan, yani herkesin hayatta bir hedefi, bir kendini yorduğu olaylar var diye soracak, yani hedefleri var ya. Senin en çok kendini <laughs> yorduğun alan işin olabilir. Evet, kendi üzerinde çalışmaların, bir şeyler öğrenmen, kendini daha çok büyük yerlere getirebilmen acayip bir şekilde, evet. Ayrıca zeki bir insansın. Zeki bir insansın. Zeki zeki. Ee, çevrendeki insanlar belki senden bir e, nasihat alıyorlar. Bilmem işte seninle bir şeyler istişare etmeyi çok seviyor. Çünkü senin zekana çok güveniyorlar. Çok güveniyorlar ve burada en çok bu açılım kimler için geçerli olacak arkadaşım, ben şimdi söyleyebilirim. İnancı güçlü olanlar için. Daha çok Allah'a inanan, güvenen, e, sonuçta ben e, kendi başıma buyruk bir yara, e, yani yaratılmış e, varlık değilim. Benim bir yaradanım var. E, her zaman kontrolü ve E, yani e, gözü benim üzerimde. Ne olursa olsun benim yolumu da izimi de o belirleyecek. Benim e, ya da e, işte Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Fatma'nın istediği değil. Son söz yine Allah'ın, Allah'ın istediği olacak diyebilen bir arkadaşımız geldi buraya. Okey. Şimdi bakalım. Bakalım arkadaşım. Dur bakalım. <laughs> Çoğu zaman, çoğu zaman unutuyorum. <laughs> Başlığı e, ne söylemiştim? Evet. Dedim ya, bak aklıma geldi. Bir anda e, sanki bir şeyleri acil bilmen gerekiyor diye içime öyle bir şey doğdu. Peki bu açılımı izleyen kişi neye burada cevap bulacak? Bak başka takım yine aynı. Aynı enerji geldi buraya. Ee, neyi bilmen gerekiyor biliyor musun? İki versiyon var burada, ikisini de sana söyleyeceğim. Tamam. Tamam tamam. Aslında e, daha çok bir versiyon geçerli olacak burada. Arkadaşım burada ne diyor? Hayal dünyasında yaşayan, sana netlik vermeyen ve zamanında senin canını çok fazla yakmış olan, aranızda din, örf, adet, ırk, kültür, mezhep, yaş, inanç farkı olan bir arkadaş olabilir. Bir e, naftalin kokulu, kırmızı donlu bir Muhittin. Şu anda kartlar sana ondan haber verecek. Peki tamam. Neden bu kişiyi çıkardın ortaya bununla alakalı? Neyi bilmesi gerekiyor? İlahi Adalet şunu söylüyor. İlahi Mahkeme. Aslında bu insan seninle aile olmak için gönderilmişti senin hayatına. Muhtemelen burada kadersel ilişkiler söz konusu. Ama burada e, bu biraz gizli olaylar içerisine ya girmiş, ya seninle çok fazla oyun oynamaya başlamış, e, ya da belki e, şımarıklık yapmış olabilir. Ama toksik bir insan ve manipülatör bir insan. Ee, örneğin mesela kendini sana kapatıp tamamen seninle iletişimi kesip seni öyle bir hale getirmek istemiş ki belki e, sen ondan asılı olduğunu, duygusal olarak asılısın, sen ona gideceksin, yalvaracaksın falan filan. Manipüle, e, yani manipülasyonun e, çok çeşitleri var. Çok e, yani e, kolları var da şimdi e, ne bileyim bu gerizekalı en çok hangisini sana karşı kullanmış. Acil şunu bilmen gerekiyor. Merak edenler var ya, acaba e, bana yaptıkları için ona ilahi adalet gel. Uf, baksana.
Hemen e, zaten ilahi mahkeme burada çıktı, dedi ki şunu acil bilmesi gerekiyor. İçini ferah tutsun. Benim cezam ona çok yakındır, geliyor. Ee, ben de sana şunu demek istedim. Dedim ki eğer ki merak eden arkadaşlar varsa ki acaba ilahi adalet ona geldi mi? İlahi mahkeme o kişiye geldi mi? Hemen adalet kartının kendisi çıktı. Okey, bunu bilmen gerekiyor. Peki nasıl bir e, ceza gönderiyor ona bir bakalım arkadaşım. Senin dışında, senin dışında bu insanın hayatına kim girecek olursa olsun sana kesinlikle şunu söyleyebilirim. E, fiziksel olarak kimin yanında olursa olsun bu arkadaş, ruhsal olarak ömür boyu seni arzulayacak. Ruhsal olarak ömür boyu seni düşünecek. Ve ne olursa olsun e, ilahi adalet ona öyle bir ceza verecek ki sürekli seni sevmeye mahkum kalacak bu insan. Ya imparator ya da imparatoriçe beyler, kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Yani senden daha üstünü asla ve asla olmayacak bunun hayatında. Gelen her kişi de seni arayacak. Gördüğü her insanda seni arayacak. İlahi adalet buna burada böyle bir e, ceza verecek. Evet. <laughs> Bak, ilahi adalet şu an burada ne diyor? Biz diyor ona ev verdik. Biliyoruz hepimiz değil mi arkadaşlar? Hepimizin sosyal hayatımız olabilir. Gezmemiz, tozmamız, farklı eğlence tarzlarımız olabilir. Farklı yaşam stillerimiz olabilir. Ama sonuçta günün sonunda herkesin döndüğü geldiği kendi evi. Ve şunu da anlıyoruz. Gerçek huzurun ve mutluluğun herkesin evinde olması. Çünkü dışarıda belirli bir saate kadar kalabiliriz. Eğlencede belirli bir saate kadar kalabiliriz. Arkadaş çevresinde belirli bir saate kadar kalabiliriz. Eninde sonunda herkesin döneceği yer neresi? Ailesi, yuvası. Ve eğer bir insanın ailesinde, yuvasında huzuru, mutluluğu, rahatı yoksa o insan dünyanın en mutsuz insandır diyebilirim. Kapını açıp içeri girdikten sonra bütün dünyayı devre dışı bırakıyoruz.
Önemli olan içerisi. İçeride huzur varsa, mutluluk varsa, seni e, o evin içerisinde dört gözle bekleyip sadece sen olduğun için, hiçbir şey için değil, sadece sen olduğun için seven insanlar varsa ve geldiğinde adımını o eve e, koyduğunda ya iyi ki geldin, bak seni ne kadar özledim, nerelerdeydin sen diyebilen insanlar varsa hayatında, bence sen çok mutlusun. Çünkü her şeyi satın alabilirsin ama seni sadece sen olduğun için seven insanları asla, asla satın alamazsın. Yok ki böyle bir şey satılmıyor ki hiçbir yerde. Ve bunun hasretiyle çok yaşayan insanlar var. Gerçek sevebilenler, gerçekten insana değer verebilenler insanın karşısına her zaman çıkmıyor. Eğer ki varsa hayatınızda böyle insanlar, mutlak bir şekilde onların değerini bilin. Çünkü onların yokluğunu ve acısını sadece onları kaybettikten sonra anlayabilirsiniz. Bu sonraki pişmanlıkta şu ana kadar kimseye fayda verdiğini görmedim, duymadım. Burada da aynı e, olay. İlahi Adalet diyor ki sana diyor aile yuva verdik. Öyle bir yer verdik ki orada sana değer verildi. Önem verildi. Önemsediler. İnsan yerine koydular seni. Ama sen kalktın orada farklı çirkef çirkef oyunlar oynamaya başladın. Zannettin ki orada sen vazgeçilmez bir Hint kumaşısın, bir padişahsın, sultansın, bilmem hangi sultanın neresisin. Kendini öyle bir hale getirdin. Sen değer anlamadın ve Allah'ın gözünde nankör insandan, iyiliğe kötülükle cevap veren insandan daha kötü bir insan yok. Defalarca Kur'an'da geçen e, bir, birkaç ayet varsa onlardan bir tanesi de Allah iyiliğe kötülükle cevap verenler asla sevmez ayetidir. Öyle hatırlıyorum. O yüzden de burada şimdi bu insana, bu arkadaşa ne veriliyor? İlahi adalet. Yerinde olmak istemezsin. Sana kesinlikle söylüyorum. Asla bu insanın yerinde olmak istemezsin. Bu insana bundan sonra ne verilecek biliyor musun? Sürekli oradan buradan geçmişini izleyip, özleyip, ağlamak, gözyaşı dökmek. Her yalnız kaldığında tek hayali değerini bilmediği geçmiş olacak. Her karşısındaki insanlara baktığında istediği, e, arzuladığı, e, sadece ve sadece manipüle ettiği o geçmiş olacak. Başka ne söylüyor İlahi Adalet? Beğenmediğin diyor o yer vardı ya, beğenmediğin. Beğenmediğin, sevildiğin o yer. Ee, bak şimdi e, o yere diyor o kadar diyor muhtaç hissedeceksin ki kendini. Oradaki o aile yuva sıcaklığını o kadar hissetmek isteyeceksin ki. Ama orası sana kapalı olacak. Arkadaşlar şu anda e, yani ışığın kapalı olması için kusura bakmayın. Enerji temizliği yapılıyor evde. O yüzden de e, Yani kapatmak gerekiyordu. Şimdi yani burada bu arkadaş geçmişini sürekli e, özleyecek. Yani nereye ettiyse, hangi yediği kabın içerisine ettiyse, evet. Hainlik ettiğin diyor partnerin vardı ya, e, onun güzelliğini ve beyler kendiniz için yorumlayın. Yani karizmasının ne kadar asil bir duruşu olduğunu, ne kadar özgüvenli, e, hayranının çok olduğunu öyle uzaktan izleyip göreceksin. Ve sana en büyük ceza ne verilecek biliyor musun? O sevgisini istemediğin diyor partnerin vardı ya. Sonra diyor senin sevgin ona lazım olmayacak. Hangi teklifle gitsem kapısına, ne yapsam, ne etsem yine o sevgiyi bana gösterse. Yine beni öyle sevse eskisi gibi. Kader yine yüzüme gülse. Bilemeyeceksin diyor. Sana diyor o derdi vereceğiz ama dermanını vermeyeceğiz. Aslında hayatımın şansı meğerse oymuş diyeceksin. Evet. Ama olmayacak. Daha beterini de söyleyeyim mi size arkadaşlar? Daha beterini de söyleyeyim. O yüzden e, ben size... Oo, e, bak ben... <laughs> Bak e, hiç e, inanın ki e, kışın bu soğuk havasında biliyorsunuz evde sinek, böcek e, öyle şeylerin olması biraz zor. Hmm, Şu anda e, evde ritüel yapıldığı için e, her yer açık. Aslında böyle açılımlar üzerine bir şey gelmesi bu bir e, işaret. Tamam. Şimdi sana söyleyeceğim e, bu bilgi daha önemli. O yüzden hatta onun üzerine <clears throat> bir işaret de geldi. Şunu söylüyor. E, acil bunu bilmen lazım. E, bu cevabı alman lazım. Bu insana ilahi adalet burada e, nasıl e, cezanın en büyüğünü verecek? Senin hayatına, senin hayatına başka bir insan gönderiyor. Hı hı. İmparator gönderiyor ya da imparatoriçe. Ve o insan tarafından öyle bir sevileceksin ki, tamam mı? Ee, kendine söyleyeceğin e, laf şu olacak. İyi ki de bu kıytırık bana bu hainliği yaptı. İyi ki de bana karşı bu nankörlüğü yaptı, defoldu gitti. Yoksa ben bu insanı bulamazdım. Ya da bu insan gelip beni bulamazdı. Ee, çünkü biliyorsunuz bir şeylerin başlangıcı için bir şeylerin bitmesi lazım hayatımızda. İşiniz bittiyse tamam. Ee, ve bu onun için diyor en büyük mutsuzluk olacak. En büyük mutsuzluk e, bu olacak onun için. Başka?
Tarotu seviyorum ben. Tarot kadar güçlü enerji okuması yok. Aslında çok insanlar tarotu falla falan karıştırıyorlar da arkadaşım. E, bu fal değil. Bu çok güçlü enerji okuması, bilinçaltı okuması. Yani bu dünyada tarot kadar, e, orakul kadar e, güçlü enerji okuması, bilinçaltı okuması e, vasıtası yok. Ve o yüzden de farkındaysanız ben hiç e, çok fazla kartlar karıştırmıyorum. Ya da ne bileyim farklı yani sistemler asla bu işin içerisine sokmuyorum. Çünkü biliyorum ki onların hepsi bunun yanında çok basit kalabilir. Çok çok. Tek gerçek bu konuda, bu alanda tek gerçek bu. Onun e, en büyük cezası ne olacak biliyor musun? Ömrü boyunca seni unutamamak, ömrü boyunca hayatındaki en büyük şansın içine ettiğini düşünmek ve hayatı boyunca, hı, hayatı boyunca e, senden duygusal olarak asılı kalmak. Duygusal olarak bu insan senden asılı kalacak. Senden sonra bunun aşk hayatında hiçbir şey e, ilerlemeyecek. Bunu sana kesin söyleyebilirim. Buna kalan ne olacak ben sana söyleyeyim. Uzaktan sadece senin mutluluğunu izleyip mutsuz mutsuz bakacak. Canı yanan, kalbi yanan, e, ihanete uğramış olan, nankörlüğe uğramış olan, haksızlığa uğramış olan ne kadar arkadaşım varsa burada şunu söyleyebilirim. Şu an acil bilmen gereken bu. Kafanda eğer ki birçok sorularım vardıysa bu konuyla alakalı, e, yani neden ben bunu yaşadım, neden bana bunu yaşattı, neden şöyle oldu, böyle oldu, acaba ilahi adalet buna hangi cezayı verecek, nasıl olacak? İlahi adalet çıktı ve sana şunu söyledi ki, bak şu anda sabırlı ol, yaşadıkların hepsi geçmişte kalacak, onların yerine ben sana çok güzel mükafat vereceğim. Ama sana bunları yaşatan bu nanköre de ben öyle bir ceza vereceğim ki hayatı boyunca e, istemediği, elinin tersiyle ittiği o mutluluğu arayıp arayıp duracak. Arkadaşım bu hayatta ne ekiyorsak onu biçmek zorundayız. Ben bunu neredeyse her seferinde söylüyorum. O yüzden de rahat ol. Sen e, kalbini temiz tut, gönlünü güzel tut. E, ne olursa olsun asla ve asla kalbinin kararmasına izin verme. Çünkü bu ilk başta kendine yapabileceğin bir kötülük. Hangi kalbi kara insan e, şu ana kadar kazanabilmiş ki? Ya da ne elde edebilmiş?
Kalbimizi karartıp da kendimize hangi iyiliği yapabiliriz? Sadece kötülük yapabiliriz. O yüzden de ne olursa olsun insan olduğumuzu unutmayalım. Tabii ki e, haksızlığa gelme hiçbir zaman. Hakkını savun. E, sana insanlar nasıl geliyorsa o şekilde cevap ver. E, fazla e, zalime karşı fazla merhamet göstermek lazım değil. Nanköre karşı fazla e, tahammül göstermek lazım değil. Bas tekmeye gitsin, uğraşmak zorunda değilsin sen hiç kimseyle. Ama iyilik yapanla kötülük yapanı da hiçbir zaman aynı kefeye koymamak lazım. İnsanlara karşı e, layık oldukları şekilde davranalım ki iyilik yapan da yaptığı iyilikten soğumasın, pişman olmasın. Evet arkadaşım, bugünlük de bilmen gereken bu. Aradığın e, soruların cevapları bu. Umarım sana yardımcı olabildim. E, umarım ki kalbin az da olsa rahatladı e, bu cevaplarla. Ne olursa olsun her zaman ilahi güce e, inan, güven ve gönlünü ferah tut. Emin ol ki e, her yapılan haksızlığın mutlak bir şekilde cevabının alınma zamanı var. Evet, şimdilik sana e, hoşça kal diyorum. Allah'a emanet ol. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle.